Kübra e, çok sakin, uyumlu, uysal bir kızdı Kübra. Çocukluğu da öyle. E, sessiz, sakin, efendi. Saygısız da, hiç saygısızlık da yapmazdı bize. Ya çok masumdu ya Kübra. E, zaten Kübra çocukluğundan da istiyordu da polis olmayı. Üniversite son senesinde işte akademide alımlar başlamış, komiser yardımcılığı. Ben söylemedim sınavların olduğunu. O tabii ki takip ettiğinden bizden habersiz girmiş. Dedim bir de arayayım Kübra dedim, hani içimde şey kalmasın kızım dedim. Komiser alımları başlamış. Anne ben girdim bile dedi. Kazandım bile. İyi gözün aydın, hayırlı olsun kızım dedim. Önce tabii ki ben hiç istemiyordum. Mimar, e, sen mimarsın, işin ne polis olmakta kızım dedim. Anne mimarlığı seviyorum ama dedi, polis olmayı daha çok seviyorum dedi ya. Vatanını seviyordu çünkü, vatan aşığıydı çocuğum. Yıl olmadı da sekiz aylık polisti. sekiz ay olmuştu. Cennet'te şöyle liseden beraber, liseyi beraber okudular Cennet Yiğit'le. Ee, ondan sonra bunlar e, sınava girdiler. Cennet, Kübra işte e, Gazi, Ankara Gazi resim bölümünü kazandılar da Kübra gitmek istemedi. Ben dedi iç mimar olmak istiyorum dedi. İyi dedik. Yetenek sınavlarıyla giriliyordu zaten. Yetenek sınavlarına girdi. Başarıyla da orayı kazandı. İstanbul Marmara Güzel Sanatlar Fakültesini dördüncü yılında da işte akademi alımları başlatmış işte komiser yardımcılığını. Oraya da girdi. Hem son, son yılı okudu hem de akademi, ikisini birlikte yürüttüler. Çok zorlandı Kübra yani. Zorlandı derken hem üniversitenin son yılı hem e, akademi, hafta sonları akademideydi çocuğum. Hafta içi okulda. E, çok şükür ki Rabbim başardı yani. Hep bir arada hepsini bir yaptı. Komiser yardımcısı olarak işte biz onların mezuniyetine gittik. Orada bize bir de sürpriz yapmış. Ee, özel harekata geçmiş. Dedi ben özel harekata geçtim, sınavlara girdim dedi. Dedik biz ne yapacaksın kızım özel harekatta? Otur oturduğun yerde. Yok dedi, ben oturamam. Ben dedi gezmiş gitmem lazım. Nereye gideceksin Kübra? Dağlara mı gideceksin derdim, böyle gülerdik. Aynen anne, ben dedi doğuda hizmet yapmak istiyorum derdi. Severdi de doğuya da gitti. Ee, ilk olarak işte Hendek barikat operasyonlarına bunlar bayan olarak Kübragil gitmişti. Elhamdülillah orada şehit olmadılar. Doğuda ben her gün korkardım ya. İşte Kübra acı haberim gelecek. Son zaman öğrendim zaten ben Çanakkale'deyim diye saklıyordu. Sonra öğrendim, ah Kübra ah demişsin böyle. Anne dedi ya niye ah çekiyorsun? Ah çekme dedi ya, bize dedi dua et. Fetih Suresini çok oku dedi. Kübra özel harekatta e, İç Hizmetler Büro Amirliğindeydi. Orada büro amiriydi yani Kübra.
Eksiklik var diyerek Ankara'ya çağırmışlar. O gün bir sevindim. Dedim ki Rabbim, sevindim ama dedim ki Allah'ım çok sevinmeyeyim. Oradaki çocuklar da var doğudaki. Sen niye kendi kendine seviniyorsun Hikmet? Senin evladın sana kıymetli, onlarınki de onlara tabii ki her annenin. Yani Kübra'yı biz işte doğuda şehit olur derken işte on beş Temmuz hain darbe girişiminde şehit oldu biliyorsunuz. Rabbim bir, bir daha on beş Temmuzlar yaşatmasın. Elhamdülillah e, vatan sağ olsun, çocuğum şehit oldu. Çok şükür ki gururu daha bir güzel. Yani gururu acısında bastırıyor. İşte on beş Temmuz hakkında ne düşünelim işte. O zaman bir daha Rabbim on beş Temmuzlar yaşatmasın. Rabbim o hainlere de fırsat vermesin bir daha. Ya sekiz yıl ya geçmez zannediyordum ama su gibi de geçiyor. Ya acımız büyüyor tabii ki. Acı diyorlar ya hani yaralar kapanır. Hiç de öyle değil. Aslında yaralar e, kapanmıyor. Ama biz bastırıyor herhalde yani üzerine bastırıyoruz yani. Allah'ım Rabbim çok şükür ki bize sabrını da veriyor. Elhamdülillah diyor yani gittiği yer belli. Çok şükür vatan haini olmadı. E, gururu acısını bastırıyor elhamdülillah.
Evet, on beş Temmuz geldi geçti, sekiz yıl. Bundan bir ders almamız lazım bizim bir defa. Allah bir daha böyle bir şey olmaz diye düşünüyorum. Yani e, liyakatlarlı insanların gelmesini istiyorum. Yani e, Cumhurbaşkanımızın dediği gibi mülakatın kalkmasını istiyorum mesela konularda. Ondan sonra e, yoksa elli yıl sonra bir daha böyle şeylerle yaşayabiliriz yani. Çünkü e, yani her verdiğin karşılığını bulamıyorsun yani. Ben öyle düşünüyorum. Evet, e, evet. Allah razı olsun. Bu konuda devletimizin büyükleri hep yanımızda. E, Valimiz olsun, belediye başkanımız, kaymakamımız, e, garnizon komutanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız hepsi yanımızda. Yani o yönde sıkıntımız yok ya. Artık bir aile olduk biz yani. Polislerimizle, amirlerimizle, jandarmayla, halkıyla, sivil halkıyla da biz şimdi artık aile olduk yani. Çünkü e, o yönde bir sıkıntımız yok. Programımız e, işte bizim niyet e, şimdi çocuğumuz Ankara Gölbaşı'nda şehadet orada verdiler. E, Oraya gideceğiz. Biz orada olacağız. Gece saat on buçukta program başlayacakmış. Ee, Orada çocuğumuzun işte yıldırımında işte iyi bir dualarla şey edip geleceğiz tekrar.